Mutabık muhatabı veriyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, dur görüntümü de açayım.
Evet, kabul etmiyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynasak? Dur ben şöyle bak. Bugün Instagram'ımı gösteriyorum size.
Bir tane video paylaştım. Baktım ona şu takma şey profile.
Evet. Evet, Antep'te falan.
Durun arkadaşlar, ben şu kamerayı şöyle alayım.
Yani sen de başka bir şey
Dedem biraz sapık şeyler izleyebilir ama
yani
E, evde, evde mi altından abi bak iki bin beş yüz liraymış. Altı.
gözlüyorum.
on dokuz sıfır altı
Bu arkadaşlar benim hesabım. Bakın mesela bir tane video izleyelim.
Tabii şurada bir şey.
Keyfime bakıyorum takılıyorum. Wow, oldum ben imparator. Kralı gelse de yıkılmıyorum. Wow. Sen de pasatmışsın, kayış gibi sağlam mısın? İlah mı, silah mısın? Benim için patlar mısın? Deryasın, basalısın, çevre yolu yanlar mısın? Benimle çavlar mısın? Bugün sabahlar olmasın. Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus. Hüznümü
Bak bir tane daha var mesela. Bir de bu var. Ondan sonra bir de benim en sevdiğim Tofaş var. Nerede o? Hı.
Yine inandım lafına, yine girdin kanıma. Bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına. Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Arkadaşlar ondan sonracıma
Güzel ben senet verebilirim. Eskiden ne kadar
Oo, senet mafyasına dönüyor. Vallahi çek senet mafyası mı?
bir de şu var, bak bunlar bunlara falan. Arkadaşlar şimdi ya bunlar çok o, o da benim kaç günümü yedi.
Montaj yapacağız.
Bak şimdi ben size bir şey göstereceğim.
Tamam. Hadi gidelim. Amcam.
Nerede o?
Efe görüşürüz Efe.
Görüşürüz abi. Bakın arkadaşlar.
Tanıştım bebekte adın Natasha dedim, uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'e piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein.
Bak mesela size ben başka ne açabilirim? Bak şunu izleteyim mesela.
Like I talk it, walk it, walk it like I talk it. Yeah.
Mesela nah yapıyor arkadaşlar. Bak mesela. Başka ne var? Başka ne var?
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake.
Şu an emziriyor da. Olmadı. Bak size mesela şunu göstereyim.
Oo, bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme.
Bu var, ondan sonra cuma. Şu var.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek. Görünce hepsine dert verecek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden?
Bu var. Ondan sonra cuma. Akülü arabalı.
Gönül yaram senden başka yok ki çare devamına senden gayrı.
Ondan
Simitçi hani
Yo solo sé que montaron.
bunu demin gösterdim. Sonra
Seven kalbim. Bıraktım zamana.
Unutamam dedin, yalan mı söyledin?
Alma. Abimin hesabı Sedat Sönmez arkadaşlar.
Ben böyle pare pare kara göze kuşa.
Ara dostunu yokla, yokla.
Mesela şunu çaldım.
Kazana belana kaç kişi zıplar. Gereken nedir aslan? Azmını koparmak için toparlan.
Abim abim hesabı.
Kıy birilerine yeter. Bu intikam herkesi yer. Boş yere yatıyor ölen. Kimse sormuyor bu nasıl düzen. Ses çöker, çok güzel. Yaşıyoruz öyle asfalt.
Bak mesela mesela ben abimin hesabını göstereyim hemen size arkadaşlar. Dur ben şunu çekeyim. Ya şuraya Sedat Dönmez ya. Evet arkadaşlar. Mesela bakın şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bakın mesela
Altın ve dolu kasa para. Yürü şöyle görün.
İzmirli Chucky.
bak mesela şu var.
Helali hoş değil bu gönlüm dargın.
Mesela şu var arkadaşlar.
Bir anlık dillerde herkes
Şu var.
Bence sor, sen de sor. Akıl almaz bir yol. Sen de sor.
No ya selamun aleyküm Turan kafam duman o. Daha yirmimde milli milli milyon, geri döndüğümde milyonerim biliyorum. Beyaz önlüğüme emrimi iletiyorum bana küs.
Bakın arkadaşlar abim bunu paylaştı. Bak mesela şu var.
Beş sene kahretsin, kendim kendime düşman doğurdum Rahmetli bir kere gülmedi zaten her tarafından hikmetsiz.
Abimle biz akşamleyin nasıl yapılıyor yapıyoruz. Söylediğim gibi.
İstersen cehennem ol sen, istersen cennet git.
Hep abimle biz nasıl yapıyoruz.
Ben yemin ettim bir de şart olsun lan sözünde dönen kalleştir kardeşler.
Ben var arkadaşlar. Bunları hemen değil mesela. Ben devam edelim şimdi.
Trabzonsporumuz, o bizim gururumuz, o bizim gururumuz. Cinayı yapıyorum hitabe değil. Cinayet var.
Burada ben arkadayım mesela.
Yalan.
Çek git bebeğim uzaklara, çek git.
Burada da ondan oluyor.
Sana yaşam bir gül bahçesi ise dikene katlanmak gerek.
Burada ben arkadayım ama göremiyorum.
Yarınlar hayal bebek, günlerse yamalı bir yelek.
Arkalarından oluyor.
Aynı filmi başa al. Bu duruş kaç parayla oluyor? Yine başladı.
Bunlar gördünüz. Burada ben Efe tofaşci
Yeni doğar. Ama yine kapalı burası memleket la beni boğar. Nasıl bozuk olabilir yeni yollar. Şahinimin hızı maksimum kırk beş. Benim ablalar beni solar. Kafam kıyak hemen kıyak. Bu gece tüm Ankara beni orada. Bak gözlerime. Sana değmez bu sitemler.
Your body and spin it.
Koltuktan sana
Olsunlar sözünden dönen kalleştir. Kar düşmez daha başka.
Aldılar yarimi. Peki o zaman. Hey Mehmet abi.
Ama yaşlanınca.
Bel jingle bell jingle motherfucker.
Burada hesabı arkadaşlar.
İki Ne sıktın lan çocuğun ayağına?
Bakın abim bize parasını
Dinlemiyorsan siktir git. Rap İzmir lan bindim git. Haterlarım hep tir tir tir. Her tabi bam gün vuruyor bu beatler.
Gerçi on bir benim yanımda bulunuyor.
M V P fitler yaptığım hitler. Piyasa geçmiyor nefret ve kinden. Söyleyeceklerim bitmedi bitmez. Paralar üst üste şenga, yığılıyor üst üste şenga şenga. Paralar.
Bacağımı gördünüz.
Ömer'in nesini anladın?
Tamam, yeni bir yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.